Gelmesi ya da benim kazanmama tam olarak 1 dakika 50 saniye kalmıştır. Buradan bildiriyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Hadi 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 hadi.
Telefonu ver, gidiyorum ben.
Yes. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı. He, bu arada videoyu kapatacağım Melody geldiğinde. Bir dakika sonra. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. İnşallah bedavaya kazanırım. Hadi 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 hadi. Çünkü biliyorsunuz ki şu karakter ilk başladığında bedava gelmiş. Neyse. Hadi, çok az kaldı. Bitmek üzere. Evet, çok az kaldı. Çok az kaldı. Geliyor oyuna. Ya da ben kazanıyorum. Hadi, çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Bunun başına bir saattir bekliyorum böyle gelmesi için. 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Melody. E. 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 Bu niye olmuyor şu anda? Şaka gibi şu anda bu. Gerçekten mi? 1K hala aynı sıfır. Olmuyor mu? Ah. Geldi. Ama bedavaya gelmedi işte. Aha da burada. İyi kalın.